Hemen şimdi milattan önce alıp da şimdi gösterdiğim tokalarıma bakın. Milattan önce diyorum çünkü kaç ay önce aldım artık ben de bilmiyorum. Ben de sizinle birlikte ilk defa incelemek istediğim için hiç dokunmadım. Bu yüzden beklemekten sabır taşı oldum ve içerisinde sabır tokası da var. Sabır tokasının ne demek olduğunu Sabır Tokaları Deniyoruz adlı videomu izleyenler bilir. Şimdi hemen denemeye başlıyoruz. İçlerinde açık ara en çok beğendiğim bu oldu kesinlikle. Saçlarım keşke dümdüz olsaydı çok iyi olurdu. Ve artık saçlarımla kavga etmeyi bıraktım. Yani onlar kıvırcık olmak istiyorlar. Ben onları düzleştirmek istiyorum ve senelerdir aramızda böyle bir çekişme yaşanıyor. Ve yıllardır süren bu çekişmeyi saçlarım kazandı. Artık onları rahat bırakıyorum. Bir süre boyunca böyle düzleştirmeden kendi halinde takılmalarına izin vereceğim. Bu arada ne öğrendim biliyor musunuz? Saçları kıvırcık olanlar saçlarını açtırmamalıymış. Çünkü kıvırcıklığı bozuluyormuş. Ben de diyorum ki saçlarımın kökleri kıvırcıkken uçlara doğru yani uç kısımlara doğru niye düz? Niye düz oluyor, kıvırcık olmuyor? Meğer bundan dolayıymış. Bak sabır tokası yine saçlarımı çekti. Bak işte saçlarım düz olsaydı daha güzel görünecekti. Kıvırcıkların yani marul kafanın içerisinde belli olmuyor. Ama yine de tokalarımı çok beğendim.